Merhaba arkadaşlar. Daha önce bahsetmiştik videolarımızda. Bugün de manuel çözgü hazırlama aşamasındayız. Onu göstermeye çalışacağız size hocamla beraber. Buyurun hocam, başlayalım.
Evet, iki renk olarak hazırlıyoruz çözgümüzü.
Yavaş hocam.
Çözgümüzde başlangıçta iki ipliği de buraya bağladım.
İki renk başlama ama hocam zorunluluğu falan yok.
Sonra
Bizim sadece örneğimiz iki renk olduğu için.
biz yapmak istediğimiz şu an kaz ayağı bir kumaş yapmak için iki renk iplik hazırladık.
Evet.
Bu iki renk ipliği hazırladıktan sonra yapmamız gereken işlem şu. Birinci olarak mutlaka ve mutlaka bağladıktan sonra çapraz olan bir bölümümüz var. Buradan ipliğimiz mutlaka çapraz olarak geçmesi gerekiyor. Sonra kaç santim yapacaksak, ipliğimizin boyunu kaç metre yapacaksak ona göre uzatabiliyoruz. 70, 140, 210. Bize 210 santim yeterli. Bakın 210 santim yaptıktan sonra geri dönüyorum. Gittiğim yerin tam tersi döndüm buraya kadar. Şurası bizim çapraz yeri olduğu için dışarıdan içeriye geliyorum. Bakın az önceki içeriden dışarıya doğru giderken bu sefer de dışarıdan içeriye doğru geliyor.
Evet.
Yine geldim buradan. Yine çaprazımızı aldık. Sona doğru gidiyoruz. En son noktaya geldikten sonra geri dönüyoruz. Evet. Geri dönüyoruz. Bakın aynı işlemi seri olarak yapmaya başlayacağız artık. İpliklerimizi geçtikten sonra belli bir yüksekliğe gelmemesi için şöyle elimizle bastırırsak daha iyi olacaktır. Birinci rengimizi bitirdik. 6 tane tel kenar olarak hazırladım ben bunu. Sonra şuraya yerleştirdikten sonra ikinci ipimizi alıyorum. Yine aynı çaprazlığı da kullanarak gidiyorum sona, yeniden geliyorum. Gidiyorum sona, yeniden geliyorum. Çünkü altına iniyor iplik cinsinden şeyinden kaynaklı. Bakın buraya geldikten sonra yine çaprazı mutlaka oluşturuyoruz. Burada çapraz yoksa ipliklerimiz çoğunlukla bize sorun çıkarır. İpliklerimiz çoğunlukla sorun çıkarır. O yüzden şu an 4 oldu. Bir gidiş geliş iki iplik olarak düşünürsek
Evet.
şu an 4 oldu. Evet, devam ediyoruz. Gittik, yeniden geldik. Şu an 6 tane ipliğimiz tamamlandı. İpliğimizi şuraya sıkıştırıyoruz.
Evet.
Sıkıştırdıktan sonra bunu bırakıyoruz. İkinci ipliğimizi alıyoruz. Çektiğimiz zaman oradaki gevşek olan kısımlar ortadan kalkıyor. Yeniden ikinci aşamamıza geçiyoruz. Evet.
Kaç defa hocam şey yapacağız, getireceğiz?
3 defa gidiş geliş. Biz kaç santim ürün yapacaksak ona göre hesaplamamız gerekiyor. Biz burada 40'lı tarak kullanacağız. İçten geçen tel sayısı 2. Yani santimde 8 tel var. 20 santim yapacaksak 160 tel hazırlamamız lazım.
Evet.
Evet, ikinci renk olarak da 1, 2, 4 tane, 6 tane olmuş. Ve buraya bağlı takıyoruz. Videonun sonunda da zaten bitiş işlemlerini görmüş olacaksınız.
Görmüş olacağız. Evet, bir sonraki şeyde aşamada tekrar görüşmek üzere. Evet, şimdi ikinci bölümdeyiz. Bitirdik işimizi. Şimdi hocam devam ediyoruz.
Çözgümüzün ucunu bağladık.
Çözgümüzü
Sonra çaprazı alıyoruz arkadaşlar. Çaprazı alırken birinci kısmı buradan geçiriyoruz. Sonra geliyoruz. Üst tarafa bıraktım. Geldim ikinci kısma. İkinci kısmı da buradan bağlıyorum, indiriyorum. Sonra şuraya şu şekilde düğüm atıyoruz.
biraz geniş oluyor. Değil mi hocam?
Genişçe, genişçe bağlıyoruz ki daha geniş sarabilelim. Sonra öbür tarafa geçiyoruz.
Ve baş tarafı kesmiştik zaten. Evet.
Şuradan çözgümüzü takıyoruz ve aparatımızdan çıkarıyoruz. Aparattan çıktıktan sonra çözgümüzü gelip şu uç iplerimize güzelce takıyoruz. Uç iplerimize taktık çubuğumuzu ve bir miktar genişletiyoruz. Bir miktar genişletiyoruz. Genişlettikten sonra yavaş yavaş saracağız. Sonra bunu iş bittikten sonra bir daha zaten açıp bir daha sarmamız icap edecek.
Düzeltmek için biraz daha.
Düzeltmek için. Şimdilik biz bunu bu şekilde sarmaya devam ediyoruz.
Evet.
Biraz
Ve gücü taharına hazır hale getireceğiz.
evet, güçlü tarhana hazır hale getireceğiz. Az bir işlem daha sürecek şu an. Çaprazı almamız gerekecek birazdan. Gidelim gidelim. Siz ipi tutmayın. Uçtan tutun sadece.
Tuttum hocam.
Heh. Evet. Çözgümüz aşağı doğru inecek.
Çaprazımız burada.
Sonra siz bunu aşağıdan alıyorsunuz. Biraz daha sardım. Çaprazın olduğu yere kadar geldim. Çaprazın olduğu yere kadar geldikten sonra önce benim bulunduğum tarafa, yani sardığımız kısma doğru çaprazı aralıyoruz. Birinci şeyi, çapraz çubuğunu takıyoruz, kilitliyoruz.
Takıyoruz.
Sonra ikinci çapraz çubuğuna geliyoruz. İkinci çapraz çubuğunu çıkarıp buraya taktıktan sonra Çapraz ipiyle işimiz bitmiş oluyor. Bu hazırlamış olduğu bağladığımız ipliği buradan söküyoruz. Biraz daha düzelterek çözgümüz biraz kısa kalmışsa uzatarak tahar yapacak hale getirebiliyoruz.
Evet.
Evet, şöyle görüldüğü gibi şu an tahar yapılacak hale geldi zaten.
Hı hı.
Şeyimizi, iplerimizi biraz şöyle şu arkayı açıp şu şeylerimizin arasını arkasını açıp buradan geçirip
Hı hı. Geçiriyoruz. Evet.
arka taraftaki kısma gergin olarak bağlıyoruz ki tahar yapmamız biraz daha kolay olsun.
Kolay olsun. Evet.
Şöyle bir daha geçirdim. Yani 40 düğüm olarak bağlamazsak sonra çözdüğümüzde bir daha bağlamamız kolay olabilir. Bu şekilde tamamlıyoruz.
Hı hı. Evet. Sonuç olarak evet.
Daha çözgü yapmaya hazırlamış oluyoruz.
Sonuçta bitirdik arkadaşlar.
Dur.
Bir sonraki aşamamızda gücü taharı bu tezgahta yapacağız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.